Ben de yayın açıyorum.
E açtım gagaş. Niye burada çıkmıyor?
Sen onu sonlandır yaptın mı?
Evet. Ha geldi tamam. Oo bir kişi var kanka. Şu an nasıl görüntü? Aha.
Bakacağım Görkem.
Tamam.
Yani.
İki kişi.
Kızsa Görkem yayın açtı, vuramaz daha. <laughs>
Evet. Bak gitmiyor.
Tam kafadan.
Hile, hile aktif edemeyecek.
<laughs>
<laughs> Ulan Görkem.
Artık daha benden hayır beklemeyin kanka.
Kask koruması.
Oğlum şu ayarları en düşükten çıkar lan amına koyayım. Oyuna bak.
Endişe değil ki kanka.
Oyuna baksana amına koyayım. Ne kadar bulanık gözüküyor ya. Görkem o Nvidia ayarını geri çeksene yükseğe kanka.
Tam kafadan.
Abi adam vuruyorum kanka ya.
Tamam vurabiliyorsan oyna böyle amına koyayım. Bana ne?
Ne, neyi çekeyim, neyi çekeyim, ne yapayım?
O şey vardı ya. O denetim masasından performansa çektik ya.
Ha dur bekle bakayım.
Oğlum benim buradaki ayarlarım gayet güzel lan. Hepsi düşükte yok ki.
Oyun içinde geri zekalı.
Mal geri zekalı sus bak gör açtım.
Ne diyecektim? Oğlum sen 180 FPS almıyor musun? Şey 180 Hz değil misin sen?
Evet.
Kanka onu da bir şey yapsana. O ekran ayarına göre yapsana. Bir de video sen aç.
Bak alıyorum kanka.
Tamam, tamam sen onu bir dakika benim bir dinle. Şey yap. Monitör ayarına göre yap o özelleştir yerini de. Bir de video sen aç. Bak bakalım oyunun nasıl oluyor.
Bakalım kanka nasıl oluyor.
Öyle daha güzel olur bu arada. Oğlum 180 Hz'sin zaten amına koyayım. Niye şey veriyorsun ki? Özelleştir niye yapıyorsun?
Özelleşsin diye.
<laughs>
Oğlum niye düzgün açtım?
Video senki de aç. Heh.
Oğlum düzgün maç yok ha. Provence. Yakşı Bratlar gelin gelin. Oo.
140 günlük de 70'e de.
Yakşı Brat FPS'im düştü amına <laughs> senin yüzünden.
Tam kafadan.
Oğlum böyle oyunun daha güzel.
İki kişi.
Ama böyle de çok akıcı değil ha.
Ne?
User joined your channel.
Çok akıcı değil.
Ne çok akıcı değil.
Oyun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam FPS'i açtığın zaman akıcı mı oluyor geri zekalı?
Hayır akıcı değil dedim geri zekalı.
Niye kavga ediyorsunuz lan?
Sen beni anlamıyorsun ya. Kanka sana diyorum ki hani şu an video sen açık olduğu halde böyle bir de özelleştir yaptığın zaman akıcı performans alıyor musun?
Alıyorum. Belki de şu an belki de yayından dolayı şu an alamıyorum.
Nasıl alıyorsun kanka?
Olamaz mı?
Oğlum senin oyunun şu an daha akıcı olması lazım geri zekalı.
Ya bir sus mal senin yüzünden öldüm ya.
Sen var ya harbi.
Dereceli mi oynuyoruz lan?
He.
Şeyde kim var?
Görev başarısız.
Stage'de. Sen mi varsın?
Stage'de mi?
He.
Yo ben yokum.
İki yıldızda kim var? E, oynadık ya en son.
Ben varım.
E, niye ben yok? Yokum diyor yani. Gerizekalı. Alttan da yazıyorum bakmıyor.
Oğlum stage'de ben yokum. Geri zekalı. Raffles'ta ben varım.
Ha bitince söyle geleyim.
Görkem.
Tam
Görkem.
Oha!
kafadan.
He.
Maçta mısın sen mal?
Yo değilim. Şey oyun attı da bir dakika. Şu az önceki yaptığın denetim masası var ya.
Bomba kuruldu.
Hı.
Denetim masasından o şeyi performansa çeksene bir de böyle bakalım.
Kanka daha demin çektim ya zaten.
Kas koruması.
Neyi çektim ben daha demin?
İşte kanka o zaman video senkte değildi oyunun biliyor musun? Bir de böyle deneyelim.
Vuruşu. Deneyeyim bakayım dur.
Akıcı olsun oyun. Oğlum adamın bir canı kaldı lan amına koyayım. Heh, uygula da kanka. Git şimdi oyuna bak, oyunun akıcı olur şimdi. Ama böyle de hasar düşüyor ya.
Bir şey diyeyim mi? Böyle vallahi daha kötü eritiyor ya. Eritmiyor yani.
Evet diyorum ya sana. Eritmiyor ama oyundan işte şey alıyorsun.
Tam kafadan.
Kasmıyor, donmuyor.
3 kişi.
E iyi mi şimdi?
Seri katil.
Şu an daha iyi lan.
Kırmızı takım kazandı.
Şu an daha iyi gagaş.
Oğlum eritiyorsun işte gevşek adam.
Hadi hadi gidelim kanka, hadi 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 hadi.